İş yerinde öğlenleri ne yiyorum? Bugün bezelye yemeğim var. Dün de bezelye yemeğim vardı. Biraz fazla yaptığım için bugüne de kaldı. Ben genelde öğlenleri evden getirmeyi tercih ediyorum. Çünkü çok pahalı ve gereksiz gerçekten. O yüzden evden getiriyorum. Zaten kilo vermeye çalıştığım için ki bu arada 2 kilo vermişim. Evden getirmek daha da işime geliyor. Siz iş yerine öğle yemeğinizi getirebiliyor musunuz veya getirebiliyorsanız da ne getiriyorsunuz? Getirmiyorsanız da bu arada ne yiyorsunuz? Yani ben işe yemeğimi getiriyorum. Getirdiğim halde sürekli yemek yapmak gerçekten o kadar zor ki her gün ne yapacağım, ne yiyeceğim yarın gittiğimde kahvaltıda, öğle yemeğinde aynı şekilde sürekli bunu düşünüyorum. Ağır yemek de yenmiyor sıcak olduğu için havalar. O yüzden böyle daha çok sebze yemekleri yapmaya çalışıyorum. Eğer sizin de önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Gün diğer günlere göre biraz daha halsiz ve bitkin <laughs> gözüküyorum. Sanırım haftanın sonu olduğu için bugün hazırlanmaya halim yoktu. O yüzden sadece elimi yüzümü yıkayıp kahvaltımı yapıp çıktım bugün evden. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bana afiyet olsun.